Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına soruyor. Müflis kimdir bilir misiniz? Kimisi der ki malını kaybeden yok. İşte zarara uğrayan yok. Onu yapan yok. Sahabe soruyor, ey Allah Resulü, o zaman müflis kimdir? Efendimiz buyuruyor ki müflis o kimsedir ki namaz kılar, oruç tutar, zekat verir, hacca gider ama cehenneme gider. Nasıl olur ey Allah'ın Resulü? Namaz kıldığı halde, oruç tuttuğu halde, zekat verdiği halde, hacca gittiği halde bu adam nasıl cehenneme gider? Namaz kılar, dedikodu yapar. Hacca gider, faiz alır. Oruç tutar, hak yer. Alacaklılar gelir. Benim hakkımı ver, benim hakkımı ver, benim hakkımı ver. Adamın kendi ameli kalmaz. Ondan sonra alacaklılar bitmez. Alacaklılar gelir. Bu sefer alacaklıların günahını sırtına yüklenmeye başlar. O zaman işte cehenneme gider. Allah Teala bizi müflis kimse olmaktan muhafaza eylesin.